Samsun Çarşamba Hürriyet Mahallesi Derneği İstanbul'da ikinci lokalinin açılışını gerçekleştirdi. Açılışa katılım yoğun oldu.
Samsun Çarşamba Hürriyet Mahallesi Derneği ikinci lokalinin açılışını gerçekleştirdi. Dernek merkezi İstanbul Silivri'de bulunan, bölgede adından söz ettiren ve başarılı işlere imza atan dernek, Esenyurt'ta lokal açılışını gerçekleştirdi. Açılışa AK Parti Büyükçekmece İlçe Başkanı Murat Çelik, Yeniden Refah Partisi Büyükçekmece İlçe Başkanı Yücel Sundur, Çarşamba Dernekler Federasyonu Başkanı Hayati Sözen, Esenyurt Ladik Federasyonu Başkanı Fatih Zeybek, Esenyurt Ordu Dernekler Federasyonu Başkanı Mustafa Gevrek, Samsun ve Ordu Dernek Başkanları ile üyeler katıldı.
Lokalimiz öncelikle hayırlı olsun. Bize sadece gurur duymak düşer. Her zaman en başından beri federasyonumuzun kuruluşunda da olan Eyüp Alkap'tan bu zamana kadar gururla izledik Hürriyet Mahallesi'ni. Bütün derneklerimize örnek.
Biz Samsun'la kardeşiz, iç içeyiz. Burada birbirimize bir şey olduğu zaman, iğne battığı zaman Samsun'un acıdığını, Samsun'a iğne battığı zaman bizim vücudumuzun acıdığını hissediyoruz. Biz burada kardeşiz. İnşallah Rabbim bu birliğimizi daim etsin diyorum.
Beytullah kardeşime teşekkür ediyorum bu gayretten dolayı. Ve siz de tabii Beytullah kardeşimizi yalnız bırakmıyorsunuz. Allah razı olsun. Bu dernekçilik işini yani bizim kendi köylerimizde yapıyor. Çok yani hafife almamak lazım ki siz de almıyorsunuz belli. Genel kültürümüzü Allah'ın izniyle gençlerimize aktararak kendi kimliğimizi ve benliğimizi unutmamak adına bu vesileyle hepsine teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Hepinize çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Samsun ili Çarşamba ilçesi Hürriyet Mahallesi Başkanımız Beytullah Gül'e ve onun nezdinde sizlere yapmış olduğunuz çalışmalardan dolayı teşekkür ediyorum. Rabbim birlik ve beraberliğinizi daim eylesin. En kötü gününüz böyle olsun. Rabbim ülkemizi, milletimizi, vatanımızı görünür görünmez tüm kazalardan korusun.
Konuşmaların ardından dualarla açılış kurdelesi kesildi.
Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah, Bismillah diyelim, keselim. Allah hayırlı olsun.
Dernek Başkanı Beytullah Gül, derneği üyelerle birlikte ileriye götürmeye ve birçok projeyi hayata geçirmeye devam edeceklerini söyledi.
Allah'a hamdolsun Silivri Selimpaşa'da dernek lokalimizi açtık ve akabinde Esenyurt Kıraç'ta ikinci dernek lokali de bizlere nasip oldu. İnşallah daha güzel hizmetlere çok değerli üyelerimiz ve sponsorlarımız sayesinde hedeflerimiz ve planlarımız var. Emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün katılım çok güzeldi. Ramazan'da her zaman yaptığımız gibi koli yardımlarımız olacak inşallah.
İftar programımız olacak. Yine Samsun Çarşamba Hürriyet Mahallesi'nde iftar programımız olacak. Ve akabinde üniversiteye giden öğrencilerimize yine burslarımız devam etmekte. İnşallah onları da gençlerimizi yalnız bırakmayacağız. Her zaman gençlerimizin yanında olacağız. Ve akabinde Kurban Bayramı'nın 4. günü Samsun Çarşamba Hürriyet Mahallesi'nde yine her zaman düzenlemiş olduğumuz Çamlık Festivalimiz olacak. Şimdiden bütün halkımızı, bütün misafirlerimizi davet ediyoruz. Çünkü bu artık geleneksel oldu ve çok güzel oluyor. İnşallah belki şöyle bir planımız var. Yağlı güreş de yapabiliriz bu sene. İnşallah önemli olan devletimiz, milletimiz depremlerden, felaketlerden uzak olsun. İnşallah Mevlam böyle sıkıntıları bir daha memleketimize göstermesin.